Sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Helal olsun. Arkadaşlar şimdi sizlere bir bilmece soracağım. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Cevap Hami. Evet arkadaşlar, huzurlarınızda bin tane sanatçının taklidini yapan Hami geliyor.
Hoş geldiniz sevgili misafirler. Hepinizi saygılar selamlıyorum. Melis Hanım, sizi ayrı selamlıyorum. Efendim, şimdi e, Bülent Ersoy ve Gönül Yazar'ın arasına geçen bir diyaloğu size aktaracağım. Buyurunuz.
Allah, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Efendim Allah-u Teala günah yazmasın ama geçen gün canım çok sıkılıyordu. Bizim Gönül var biliyorsunuz, Gönül yazar. Dedim ki bir gideyim iki laflayalım, iki lakırdı yapalım. Mamafi yanına gidiyorum. Kız geldim yanına, ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah.
Kız iyiyim ayol, iyiyim, Allah iyiliğini versin. Vallahi alemsin ayol. Canın sıkılıyorsa benim yaptığımı yap ayol.
Ne teklif buyuruyorsunuz?
Ayol evlen kız evlen, Allah iyiliğini versin kız Bülent.
Ay sen de günde üç öğün yemeklerden sonra evleniyorsun ayol aa. Efendim senin hızına yetişecek birini Allahu Teala daha yaratmadı herhalde. Değil mi? Seni gidi seni. Gönülcü, hayatım. Efendim sen evlilik hususunda fevkaladenin fevkisinin de fevkinde başarı sağlamış bir insansın. Ee, kaç oldu, kaç koca oldu?
Ay kız bilmiyorum, dörtten sonrasını sayamadım ayol. Vallahi.
Ay kız sen de abartmışsın, selam veren herifle evlenmişsin ayol aa. Öyle ya. Yani.
Kız bana söylüyorsun, sen de bulmuşsun bir tane, evlenecek misin ayol? Vallahi kulağıma dedikodular geliyor.
Ayol zaten ben o işi layıkı veçiyle yapayım diye sana çaput bağlamaya geldim hayatım. Tabii.
Kız ben dilek ağacı mıyım Bülent, aşk olsun.
Ayol altı kere evlenmiş birisi olarak sana bağlamayacağım da kime bağlayacağım ayol?